Emeklilikte yaşa takılanlar yirmi iki yıldır anayasal emeklilik haklarının verilmesi için mücadele ediyor. Emeklilikte yaşa takılanlar lütuf değil, kazanılan haklarını istiyorlar. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yapılan değişiklikler ve iki bin sekiz yılında yürürlüğe giren Sosyal Güvenlik Yasası ile emeklilik yaşı ve prim ödeme gün sayısında kademe kademe arttırıldı. Bunun sonucu ülke tarihinde en büyük hak gasplarından birisi ortaya çıktı. İlk sigorta girişi dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi olup emeklilik için gereken sigortalılık süresi ve prim gün sayısını dolduran çalışanların emeklilik haklarının ellerinden alındı ve yıllar sonrasına ötelendi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında işe başlayan bir çalışan iki bin yirmi üç yılında emekli olması gerekirken ve emekliye hak sahip kazanmışken emeklilik hakkı on beş yıl sonraya, yani iki bin otuz sekiz yılına ertelendi. Emeklilikte yaşa takılanlar yaş engeliyle birlikte bir de A K P M H P engeline takılıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu mağduriyete son vermek için attığımız her adımda karşımızda A K P M H P ittifakını gördük. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde emeklilikte yaşa takılanların kazanılmış haklarına kavuşabilmeleri için verdiğimiz tüm önergeler maalesef A K P ve M H P'nin oylarıyla reddedilmiştir. İktidar E Y T mağdurlarına daha gençsin, emekli olamazsın diyor. Öte yandan işverenler de yaşlısın, sana iş veremem diyor. İktidarın kurduğu bu düzen beş milyona yakın vatandaşımıza adeta sen yoksun diyor. Öte yandan emeklilik hakkı elinden alındığı için halen çalışmak zorunda kalan vatandaşlarımız iş cinayetlerinde can vermeye maalesef devam ediyor. iki bin on üç yılından bugüne kadar emeklilik yaşı gelmiş olduğu halde emekli olamayıp çalışan iki binden fazla işçi iş cinayetlerinde yaşamını yitirdi. Bir başka deyişle E Y T'liler sadece açlıkla değil, iş kazaları ve iş cinayetleriyle sınanmış durumdalar. Bu ağır tabloya karşın A K P Genel Başkanı Erdoğan, E Y T'lileri ülke ekonomisini çökertmeye dönük nasıl bir adım olduğunu herkes kabul edecek ve nasıl bir adım olduğunun karşılığında da bunun karşısında durmaya başlayacaklar diyerek hedef göstermeyi tercih ediyor. Erdoğan, emeklilik hakkını isteyen vatandaşlarımızı ülke ekonomisini çökertecek bir yük olarak gördüğünü söylüyor. yirmi yılda faiz lobilerine her ay iki milyar iki yüz yetmiş bir milyon iki yüz seksen dört bin dolar faiz ödeyen iktidar, söz konusu kazanılmış emeklilik hakkını isteyen vatandaşlar olunca ülke ekonomisinin çökeceğini söylüyor. İktidar bir gecede dolar milyar, milyarderi yaptığı yandaşlarına hazine garantili faiz vaat ederken vatandaşların emekliliğini bir hak olarak dahi maalesef görmüyor.
kırk altı yaşında emekli olan A K P Genel Başkanı'nı milyonlarca vatandaşa mezarlıkta emekliliği reva görüyor. otuz sekiz yaşında emekli olan biri kırk sene devletten maaş alacak, böyle bir uygulama olmaz, olamaz diyor. Erdoğan E Y T'lileri hedef alırken İskandinav ülkelerinde bu modelle battı diyerek örnek gösteriyor. Oysa o İskandinav ülkelerindeki emeklilerin en iyi yaşam koşullarına sunan ülkeler olduğundan maalesef bahsetmiyorlar. İskandinav ülkelerine gitmeye gerek yok. Türkiye'de yaklaşık yedi milyon dokuz yüz bin emekli asgari ücretin altında aylıkla açlık sınırının altında yaşıyor. dört milyondan fazla emeklimiz geçinebilmek için ya bir iş arıyor ya da bir işte çalışıyor. kırk yıl hizmet olan emeklilerimiz kuru ekmeğe muhtaç hale gelmiş durumdalar. E Y T'liler kazanılmış haklarını talep ederken iktidar her defasında E Y T mağdurlarının talepleriyle adeta alay ediyor. İktidarın havuz medyası her gün E Y T müjdesi veriyor. İktidar yetkilileri sorunun çözümü için çalışma başlattık diyordu. Ama en sonunda yine dönüp dolaşıp böyle bir gündemimiz, çalışmamız yok deme cüretini gösteriyorlar. E Y T'liler artık iktidarın yalanlarını dinlemek istemiyor. E Y T'liler ekonomiye zarar verecek kişiler olarak hedef gösterilmeyi değil, gasp edilen emeklilik haklarını istiyor. E Y T'liler onlarca yıllık hizmetin ardından iş cinayetlerine can vermek istemiyorlar. E Y T'liler bu ülkenin eşit vatandaşları olarak kamusal sağlık hizmetlerinden yararlanmak istiyor. Kısacası E Y T'liler yıllardır yaşadıkları hak kayıplarını ve mağduriyetleri giderecek yaşama haklarını istiyorlar. Talepleri iktidar tarafından yok sayılan ve toplumda hedef gösterilen E Y T'liler bu büyük bir gaspa C H P iktidarında son verileceğini de biliyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'nin dört bir yanından emeklilerimiz ve emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarımız için yapacağımız düzenlemeleri burada bir daha dile getirmek istiyoruz. E Y T'lilerin geçmişe dönük emeklilik haklarını teslim edecek yıllardır süren bu hak gaspına Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında son vereceğiz. En düşük emekli aylığı asgari ücretle aynı noktaya gelecektir. Emekli aylıklarındaki iyileştirmeler yapılacak, aylık bağlama oranları eski düzeye çekilecek, güncelleme katsayısında da milli gelir artışının tümünü dikkate alacağız. Emeklilerimizin yıllardır beklediği intibak yasasını derhal çıkartacak ve emekli aylıkları arasındaki eşitsizliklere Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında son vereceğiz. Rantçıya, faizciye çalışan iktidar E Y T sorununu çözmüyor. Biz çözeceğiz. Sözümüz söz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında anayasamızın temel bir ilkesi olan sosyal devleti tüm Toplum hayat, toplumlarımız içerisinde hayata geçireceğiz. Emeklilikte yaşa takılanlar ve tüm emeklilerimizin yıllarca hizmet ettikleri ülkelerinde hiçbir hakları gasp edilmeden refah ve huzur içinde yaşayacağı bir ülkeyi hep birlikte kuracağız. Bir avuç yandaşına devletin hazinesini teslim edip E Y T'lilere ve halkına sırtını dönen saray hükümetiyle Türkiye'nin kaybedecek bir günü dahi kalmamıştır. Başta E Y T olmak üzere tüm sosyal sorunların çözüm için hemen seçim, derhal seçim istiyoruz.